Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 5. sınıf Türkçe dersi paragrafın giriş, gelişme ve sonuç bölümü, parça oluşturma, parça tamamlama ve geçiş ve bağlantı ifadeleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru, numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Değerli öğrenciler, bu tarz soruları çözerken anlam olarak birbirini tamamlayan kelime ya da kelime grupları bulacaksınız. Sıralama C seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Ben açıklama yaparak parçayı oluşturayım. 3 numaralı cümleden başlıyorum. Vehbi denize girer girmez arkadaşı ona bir şeyler gösterdi. Değerli arkadaşlar, arkadaşı Vehbi'ye bir şeyler göstermiş. Gösterdi kelimesi anahtar kelime. Bir sonraki cümlede göstermek kelimesi geçmek zorunda. O da 1 numaralı cümlede geçiyor. Vehbi arkadaşının gösterdiği noktada yunusların sürü halinde suya dalıp çıktıklarını gördü. Evet, Vehbi arkadaşının gösterdiği noktada yunusların suya dalıp çıktıklarını görmüş. Şimdi de Yunus kelimesi geçti. Anahtar kelime Yunus kelimesi. Bir sonraki cümlede Yunus kelimesini arayacağım. O da 4 numaralı cümlede var. Yunuslardan biri sürüden epeyce uzak kalmıştı. Değerli arkadaşlar, Yunuslardan biri sürüden neden epeyce uzak kalmıştı? Bir sonraki cümlede bu sorunun cevabını alacağım. O da 2 numaralı cümle. Vehbi Yunus'a yaklaşınca onun yaralı olduğunu fark etti. Demek ki Yunus yaralı olduğu için sürüden epeyce uzak kalmış. Gördüğünüz gibi anlam olarak birbirini tamamlayan kelime ya da kelime grupları bularak bu soruyu çözdüm. Yani parçayı oluşturdum. C seçeneği doğru cevap oluyor. Şöyle yuvarlak içine alalım. İkinci soru, numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda sıralama nasıl olmalıdır? Her zaman söylüyorum. Az önce de söyledim. Anlam olarak birbirini tamamlayan kelime ya da kelime grupları bularak bu parçayı oluşturmak zorundasınız. Sıralama C seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Şimdi ben 3 numaralı cümleden başlıyorum. Bir tavuk civcivleriyle dolaşırken bulduğu yiyecekleri toplayıp yavrularına veriyormuş. Anahtar kelime vermek kelimesi. Şimdi bir sonraki cümlede vermek kelimesi geçecek. O da 4 numaralı cümlede var. Niçin topladıklarını kendin yemiyorsun da civcivlerine, yani yavrularına veriyorsun? Bakın, veriyorsun kelimesi burada diye sormuşlar tavuğa. Evet, 4 numaralı cümledeki anahtar kelime tavuk kelimesi. Demek ki bir sonraki cümlede tavuk kelimesi arayacağım. O da 2 numaralı cümlede geçiyor. Bakın, tavuk kelimesi şurada, altı çizili kelime. Tavuk dünyanın en tatlı sesiyle cevap vermiş. Şimdi de tavuğun verdiği cevabı bulalım. O da 1 numaralı cümle. Zaten tavuğun verdiği cevap tırnak içine alınmış. Onun lezzetini bir tek analar bilir. Nokta ve tırnak kapatılmış. Yani burada tavuk konuşturulmuş arkadaşlar. Aynı zamanda konuşturma söz sanatı var. Şöyle cevabı yine yuvarlak içine alalım. Soru 3. Aşağıdakilerin hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olamaz? Adana kuşlar uçma yetenekleriyle insanları her zaman etkilemiştir.
A seçeneğindeki cümle paragrafın ana fikir cümlesidir. Yani giriş cümlesidir. Sen bundan sonraki cümlelerde kuşların uçma yetenekleriyle ilgili detaylı bilgileri bize verebilirsin. Yani diğer yardımcı düşüncelerle kuşlar uçma yetenekleriyle insanları her zaman etkilemiştir. Ana fikrini destekleyebilirsin. A seçeneğindeki cümle paragrafın giriş cümlesi. Hemen B'ye bakalım. Düşünce ile kültür arasında sıkı bir ilişki vardır. Bu cümle yine paragrafın ana fikir cümlesi, yani giriş cümlesi. Ben bundan sonraki cümlelerimde düşünce ile kültür arasındaki ilişkiye örnekler verebilirim. Yani konuyu yine cümlelerimle detaylandırabilirim. B seçeneğindeki cümle az önce söylediğim paragrafın giriş cümlesi. C. Dünyada hiçbir dost insana kitaptan daha yakın değildir. Bu cümle yine paragrafın ana fikir cümlesi. Bundan sonraki cümlelerimde ben kitap ve insan arasındaki dostluğu detaylandırabilirim. C seçeneğindeki cümle yine paragrafın giriş cümlesi. Demek ki cevap Denizli. Hayvanlarla ilgili belgesellerde böyle yarışlara tanık oluyoruz. Arkadaşlar hangi yarışlara? Böyle yarışları derken demek ki yazar daha önceki cümlelerinde hayvanlar arasındaki yarışlardan söz etti. Yazar hayvanlar arasındaki yarışlardan söz etmiş, söz etmiş. Abicim demiş, hayvanlarla ilgili belgesellerde işte böyle yarışlara tanık oluyoruz demiş. Yani D seçeneğindeki cümle paragrafın giriş cümlesi olamaz. Olsa olsa gelişme bölümündeki cümlelerden bir tanesidir. Bu D seçeneğindeki cümle, cevabımız Denizli. Dördüncü soru. KLM harfleriyle gösterilen metinler bir paragrafın giriş, gelişme ve sonuç bölümleridir. Bu metinleri ifade eden harfler aşağıdakilerden hangisinde giriş, gelişme, sonuç şeklinde sıralanmıştır? Az önce çözdüğümüz sorulara benzer nitelikte bir soru. Şimdi seçeneklerden hareket etmeyelim. Bu sefer cümlelerden yola çıkalım. K cümlesini okuyalım. Böyle insanlar. Arkadaşlar hangi tür insanlar? Demek ki yazar K cümlesinden önce böyle insanlar dediği insanların niteliklerinden, özelliklerinden söz etti. Bu durumda K cümlesiyle bu paragraf başlamaz. Hemen D'ye şöyle çizgiyi atalım. M cümlesinde nasıl bir ifade var? M cümlesinde onlar için ifadesi var. Bu onlar için ifadesi M cümlesinden önce başka cümlelerin geldiğini bana haber veriyor. Onlar için derken kim için arkadaşlar? Demek ki onlar dediği insanlar hakkında yazar M cümlesinden önce bilgi vermiş. Bu durumda giriş cümlesi hangisi olabilir? L cümlesi olabilir. Bu arada A ve C elendi. Cevap da çıktı arkadaşlar. Kimi insanlar, evet bu bir bağımsız giriş cümlesi arkadaşlar. Kimi insanlar kendi çıkarları için başkalarını zarara uğratmaktan çekinmezler. Şimdi yazar M cümlesinde ne diyordu? Onlar için. Evet, onlar için dediği kimmiş? Başkalarını zarara uğratmaktan çekinmeyen insanlarmış.
Onlar için kendi işlerinin yolunda gitmesi önemlidir çünkü. Yani yazar L'deki sonuç cümlesinin nedenini M cümlesinde açıkladı. Kimi insanların kendi çıkarları için başkalarını zarara uğratmaktan çekinmemelerinin nedeni nedir? Onlar için kendi işlerinin yolunda gitmesi önemli olduğu için arkadaşlar. Zaten çünkü bağlacı M cümlesinin sebep olduğunu ortaya koyuyor. Başkalarının zarar görmesi onların umurunda değildir. Bu durumda M cümlesi arkadaşlar gelişme cümlesi oluyor. Sonuç cümlesi tabii ki K cümlesi oldu. Böyle insanlar düşündüklerinin aksiyle karşılaşırlar ve eninde sonunda kendileri zarara uğrarlar. Yazar L ve M cümlesinde anlattıklarını K cümlesi ile bir ana fikre bağladı. Kendi çıkarlarını düşünen insanların önünde sonunda düşündüklerinin aksiyle karşılaşacağını ve sonunda kendi çıkarlarını düşünen insanların zarara uğrayacağını yazar K cümlesindeki ana fikir cümlesiyle bize özetlemiş. Sıralama B seçeneğinde verilmiştir. Beşinci soru, parçada numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Yani hangi cümlede konu değişmiştir onu arayacağız. 1. Kar kristallerinin çoğu altı köşelidir. 1 numaralı cümlede kar kristallerinden söz edildi. 2. Bu kristallerin, bakın yine kar kristallerinden söz edildi. Bu kristallerin hepsinin farklı bir şekli vardır. Daha doğrusu 1 ve 2 numaralı cümlede kar kristallerinin şeklinden söz edildi. 3. Bu şekiller, bakın yine 3 numaralı cümlede kar kristallerinin şekillerinden söz edilmeye devam edildi. Bu kristaller, yani bu şekiller havanın sıcaklığına bağlı olarak değişir. Hemen 4'e bakalım. 4 numaralı cümle ile mutlaka konu değişecektir. Kar sıcak hava ile karşılaştığında çoğunlukla erir ve yağmura dönüşür. Arkadaşlar 1, 2 ve 3 numaralı cümlelerde kar kristallerinden söz edildi. 4 numaralı cümleden itibaren karın sıcak hava ile karşılaştığında eridiğinden söz edildi. Yani 4 numaralı cümleden itibaren konu değişti. Cevap Ceyhan. Bakalım 5 numaralı cümlede neden söz ediyor? Örneğin soğuk havalarda çubuk ve iğne şeklini alır. Havanın çok soğuk olmadığı günlerde ise şekilleri daha karmaşık olur. Evet, 5 numaralı cümlede yine kar kristallerinin şekillerinden söz edildi. Demek ki şu 4 numaralı cümle arkadaşlar metnin konusunu bozuyor. 4 numaralı cümleyi çıkardıktan sonra metin anlam olarak düzelmiş oluyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. 6. soru, parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bu değişiklikler çoğu zaman kötü yönde olmuştur cümlesi getirilmelidir. Değişiklik kelimesi anahtar kelimedir. Hemen 1 numaralı cümleden başlıyorum. İnsanoğlu yüzyıllardır doğanın bir parçası olmak yerine onun yöneticisi olmayı istemiştir. 1 numaralı cümlede anahtar kelimemiz olan değişiklik kelimesi geçmedi. 2. Bunun için de doğayı kendisine uydurmaya çalışmış. Yani doğayı değiştirmeye çalışmış ve doğada birçok değişiklik yapmıştır. Gördüğünüz gibi değişiklik kelimesi 2 numaralı cümlede geçiyor. Şimdi 3 numaralı cümleden önce 2 numaralı cümleden sonra bu değişiklikler çoğu zaman kötü yönde olmuştur cümlesini getirelim.
Hemen 2'yi okuyalım. Bunun için de doğayı kendisine uydurmaya çalışmış ve doğada birçok değişiklik yapmıştır. Bu değişiklikler çoğu zaman kötü yönde olmuştur. Evet, 2 numaralı cümleden sonra tırnak içindeki cümleyi getirdiğimde anlamlı bir sonuç elde ediyorum. Cevabımız Bursa. Şimdi insanoğlu doğayı, tabiatı kendisine uydurmak için doğada birçok değişiklik yapıyormuş mu? Yapıyormuş. Ama bu değişiklik çoğu zaman kötü yönde oluyormuş. Yani aslında insanoğlu doğaya zarar veriyormuş. Zaten 3 numaralı cümlede insanoğlunun doğaya zarar verdiğinden söz ediliyor. Ama artık insan doğaya verdiği zararların önüne geçebilmek için bazı çalışmalar yapıyor. Dünyanın geleceği de bu çalışmalara bağlıymış. Ve 7 parçanın sonuna anlam akışına göre hangi cümle getirilmelidir? Yaşlı bir kayıkçı varmış. Kayığındaki küreklerden birinin üstüne inanç, ötekinin üstüne ise çalışmak yazmıştı. Bu sözcüklerin ne anlama geldiğini soranlara şöyle yanıt veriyordu. Nehri karşıdan karşıya geçmek için her iki küreye de gereksinim yani ihtiyaç vardır. Çalışmaksızın inanç veya inançsız çalışmak kişiyi bir dairede döndürür durur. Yaşam yoluna tek kürekle çıkmak nehri tek kürekle geçmekten farksızdır. Demek ki kişinin hayatta yani yaşamda başarılı olabilmesi için inanca ve çalışmaya ihtiyacı varmış. İnançsız bir çalışmanın veya çalışmaksızın duyulan inanç kişiyi başarıya götürmezmiş. Bunlar bir sandalın iki küreği gibi gerekliymiş. Yani inanç artı çalışma kişiyi başarıya ulaştırıyormuş. Sadece inanç olursa kişi başarı merdivenlerini çıkamazmış veya sadece çalışmak olursa kişi yine başarı merdivenlerini çıkamazmış. Olduğu yerde dönüp dururmuş. Nasıl sandal tek kürekle ilerlemezse, ilerleyemezse insan da sadece inanç veya sadece çalışmayla ilerleyemezmiş. Yani ikisinde de tek kürek kişiyi ileriye götürmezmiş. Kişiyi ileriye götürmez derken kişiyi hayatta başarılı yapmaz diyor. Sandalın iki küreğinden bir tanesi inanç olsun, diğeri arkadaşlar çalışmak olsun. İki kürek olmadan sandal ilerleyemezse İnsanoğlu da inanç ve çalışma olmadan ilerleyemez. Yani başarılı olamaz. Noktalı yer arkadaşlar paragrafın sonuna B seçeneğindeki cümle gelecek. 8 numaralı soru az önce çözdüğümüz KLM sorusuna benziyor. PRS harfleriyle gösterilen metinler bir paragrafın giriş, gelişme ve sonuç bölümleridir. Bu metinleri ifade eden harfler aşağıdakilerden hangisinde giriş, gelişme, sonuç şeklinde sıralanmıştır? Bakalım P cümlesi bu paragrafın giriş cümlesi oluyor mu? Bu çizgiler ifadesi var. Demek ki P cümlesinden önce R ya da S cümlesi gelecek. Yani P cümlesinden önce yazar başka cümlelere yer vermiş. Bu durumda C seçeneği elendi. Şimdi S cümlesine bakalım. Su saatleri suyun bulunduğu kaptaki bir delikten belirli bir süre içinde akması ilkesine göre çalışırdı. Demek ki S cümlesinden önce yazar su saatleri hakkında bilgi vermiş. Bilgiyi vermiş ki daha sonra S cümlesinde su saatlerinin çalışma sisteminden söz edilmiş.
Yani S cümlesiyle yine bu paragraf başlayamaz arkadaşlar. Haliyle geriye sadece D seçeneği kaldı. D seçeneğindeki R cümlesiyle paragrafı başlatalım. Yani paragrafın giriş cümlesini okuyalım. Eski çağlarda insanlar zamanı tahmin edebilmek için farklı araçlar kullanıyordu. Bu araçlardan biri de su saatleriydi. Evet, R cümlesi paragrafın giriş cümlesi. Şimdi ne yapacak? Su saatlerinin çalışma sisteminden söz edecek. Su saatleri suyun bulunduğu kaptaki bir delikten belirli bir süre içinde akması ilkesine göre çalışırdı. Kaptaki su akarken kabın kenarındaki su düzeyini gösteren çizgilere bakılırdı. Değerli arkadaşlar, yine anahtar kelime arayacaksınız. Bakın, çizgi kelimesi anahtar kelime. Daha doğrusu bir sonraki paragraf ile anlam olarak birbirini tamamlayan kelimeler var. O da P cümlesinde arkadaşlar. Bakın bu çizgilerden. Evet, S cümlesinde çizgi ifadesi vardı. Bu çizgilerden hareketle saatin kaç olduğu bulunur ve işler bu saate göre ayarlanırdı. Evet, sıralama D seçeneğinde verilmiş. Arkadaşlar, İnsanlar sular kesilince işlerini nasıl idare ediyorlardı? Sular kesilince acaba saat durmuş mu oluyordu? Soru 9, geçiş ve bağlantı ifadesi sorusu. Parçada boş bırakılan yere aşağıdaki yönlendirici ifadelerden hangisi getirilmelidir? Adam iyi bir terziymiş. Bir dikiş makinesi ve küçücük bir dükkanı varmış. Sabahlara dek uğraşır didinir. Yani sabahlara kadar çalışıyormuş. Nokta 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 çok az para kazanırmış. Değerli arkadaşlar, bu metinde anlatılan kahraman sabahlara kadar çalışıyormuş. Bu olumlu bir ifade. Şimdi noktalı yerden sonra gelen cümle ifade olumsuz bir ifade. Yani cümle. Bakın, sabahlara kadar çok çalışıyor ama çok az para kazanıyor. Demek ki şu noktalı yere düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş ve bağlantı ifadesi arayacağım. O da arkadaşlar A seçeneğinde var. Fakat, lakin, oysa gibi anlamlara gelen ama bağlacı yukarıdaki boşluğa gelecek ve düşüncenin yönünü değiştirecek. Sabahlara dek uğraşır, didinir ama çok az para kazanırmış. Ama bağlacı ile olumlu düşünceyi olumsuz düşünceye çevirmiş olduk. Arkadaşlar, başka bir deyişle özellikle ve çünkü ifadeleri destekleyici ve açıklayıcı ifadelerdir. 10 numaralı soru, parçada numaralanmış cümlelerden hangileri aynı hikayeye aittir? Beni takip ediniz. 1. İlkbahar mevsimi gelir gelmez bahar temizliğini başladık. 1 numaralı cümlede bahar temizliğinden söz edildi. 2. Akşam olmuş babamın neşeli halinden eser kalmamıştı. Hayda, gördüğünüz gibi farklı bir konuya geçtik. 3. Bahar temizliği, gördüğünüz gibi 3 numaralı cümlede yine bahar temizliğinden söz edildi. Bu durumda 1 ve 3 numaralı cümleler aynı hikayeye ait. Bahar temizliğinde bütün gün anneme yardım ettiğim için çok yoruldum ve erkenden yattım. Hemen 4'e bakalım. Sabah ise, evet, erkenden yatmış ve sabah olmuş. Sabah ise, bakın bunlar aynı hikayeye ait. Sabah ise nereden geldiğini anlamadığım garip bir sesle uyandım. 5'e bakalım. Uyku saatim geldiğinde misafirleri tek tek öpüp odama geçtim. Arkadaşlar, kahramanımız az önce uyanmadı mı? Neden şimdi yatmaya gidiyor? Demek ki 5 numaralı cümlede başka bir hikayeye ait.
Bu arada 2 numaralı cümleyi de yuvarlak içine alalım. 6. Pencereden bakınca bu sesin, evet bakın pencereden bakınca ifadesi var. Şimdi yazarımız sabah nereden geldiğini anlayamadığı bir sesle uyanmıştı. Bu sesin nereden geldiğini merak ettiği için pencereye koşmuş. Pencereden bakınca bu sesin evimizin önündeki elektrik direğine yuva yapmış bir leyleğe ait olduğunu gördüm demiş. Evet, 1, 3, 4 ve 6 numaralı cümleler aynı hikayeye ait. Cevabımız Bursa. Bu arada 2 ve 5 numaralı cümleler de aynı hikayeye ait olmasına rağmen hikayenin kalan kısmı yok. 11 numaralı soru yine geçiş ve bağlantı ifadesi sorusu. Parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ailenize ve dostlarınıza yeterince anlayış göstermediğinizi, onlara ihtiyaç duydukları gücü ve desteği vermediğinizi düşünüyorsanız geç kalmış sayılmazsınız. Yaşam devam ediyor, bu yüzden onlara destek vermek için mutlaka bir fırsatınız olacak. Bu insanlar size gelip hedeflerinden söz ettiklerinde onlara sana inanıyorum deyin. Peki sadece sana inanıyorum cümlesi bu sorunu çözer mi? Çözmez. Ne yapmam gerekiyor? Özellikle, evet özellikle çocukları ve gençleri hedefleri konusunda mutlaka destekleyin. Yani çevrenizdeki insanlara sana inanıyorum cümlesini kurun. Özellikle de çocukları ve gençleri hedefleri konusunda mutlaka destekleyin. Şimdi güzel arkadaşlar, C seçeneğindeki özellikle kelimesi yukarıya gelecek ama özellikle kelimesinin anlamı nedir? Şimdi sana inanıyorum deyin. Başta çocukları ve gençleri hedefleri konusunda mutlaka destekleyin. Evet, başta anlamına geliyor özellikle kelimesi. Bilhassa da olabilir. Sana inanıyorum deyin. Bilhassa çocukları ve gençleri hedefleri konusunda mutlaka destekleyin. Her şeyden önce anlamına da gelebilir. Sana inanıyorum deyin. Her şeyden önce çocukları ve gençleri hedefleri konusunda mutlaka destekleyin. Evet, özellikle kelimesi destekleyici ve açıklayıcı bir ifadedir. Demek ki boşluğa C seçeneğindeki özellikle destekleyici ve açıklayıcı ifadesi gelecek. Bu durumda cevabımız Ceyhan. Fakat ve oysaki bağlaçları düşüncenin yönü değiştiren bağlaçtır. Başka bir deyişle ifadesi yine destekleyici ve açıklayıcı ifade olmasına rağmen paragrafın anlam bütünlüğüne baktığımızda yukarıdaki boşluğa gelemez. 12. soru son soru. Parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Videomu buraya kadar izleyenler kanalıma abone olursa çok sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Balıkçı bir sabah erkenden kalkıp ağını, arkadaşlar neredeyse ayağını okuyacaktım. Balıkçı bir sabah erkenden kalkıp ağını kayığına atarak denize açılmış. İyice ilerledikten sonra ağı denize atıp beklemeye başlamış. Uzun süre bekledikten sonra ağını çekmiş. Ağın içinde altın bir şişe olduğunu görmüş. Vay vay vay. Ağın içinde altın bir şişe. Balıkçı zengin oldu. Nokta nokta nokta. O anda şişenin içinden koyu bir duman yükselmiş. Balıkçı şişeye ne yaptı arkadaşlar? Acaba şişenin kapağını mı açtı? Ve bu duman dev bir yaratığa dönüşmüş. Evet, balıkçı belasını buldu. Değerli arkadaşlar, balıkçı şişenin kapağını açmış olmalı ki şişenin içinden koyu bir duman yükselmiş. Hemen ardından ise Dev bir yaratık ortaya çıkmış. Demek ki şu noktalı yerde şişenin kapağının açılması ile ilgili bir cümle yer alacak. O da A seçeneğinde var. Ağzı kapalı olan bu şişenin içinde ne olduğunu merak etmiş ve şişenin kapağını açmış. Açınca da koyu bir dumanla birlikte dev bir yaratık ortaya çıkmış. Yaratık balıkçıyı ham diye yutmuş. Bizim balıkçı avlanırken av olmuş. Demek ki her bulduğun şişenin kapağını açmayacaksın. Balıkçı olmuşsun ama adam olamamışsın. Sevgili öğrenciler, videomun sonuna geldim. Sol üst köşede 5. sınıf paragraf oynatma listesi var. Oradaki videolar çok önemli. Kaçırmayın diyorum. Ben bile ara sıra kendi videolarımı izliyorum. Hepinize başarılar.